Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma 29 Şubat 2016 Pazartesi günüsü mikrofonun başındalar. Hiç merak etmeyin, yine negatifinizi çok çok emecek, pozitifi dazır dazır verecek.
2 saat boyunca buradayız.
2 saat boyunca buradayız ve size 2 saat boyunca şefkat ve sevgi uygulayacağız efendim. Evet Pascal, bak benim bir tespitim var abi.
Nedir abi?
Şudur, hani bazen biri bizi deli gibi sevsin, aşık olsun isteriz ya babako.
İster miyiz?
Yani sen istemeyebilirsin ama normal, yani insanların istemesi de normal. Yani senin istememen de normal, insanların istemesi de.
Ben anormal miyim?
Sen Hondurasçı olduğun için yavrum, sen seviyorsun ama sevilmek istediğin konusunda çok da emin değilim yani.
Abi bazen fazla seviyorlar, bunaltıyorlar.
Orası ayrı, o sevgi değil, ilgi o. Aşırı ilgi bunaltır ama aşırı sevgi bunaltmaz. Neyse, biz bazen sevilmek isterken aslında istediğimiz şey şefkattir, biliyor musunuz? Yani o kadar muhtacız ki Pascal. Seviliyoruz evet, seviyoruz tamam. Peki ya şefkat ne oluyor Pasko?
Sevgide şefkat yok mudur abi?
Vardır ama her sevgide şefkat var mıdır derken yani yoktur. Bazen şöyle bir, yani ne bileyim, saçlarına dokunsun istersin. Bazen birine nazlanmak istersin.
Evet.
Biri de seni anlasın istersin. Sana hak versin istersin. Senin kıymetini bilsin ve bunu belirsin istersin. Anlıyor musun? İşte o sevgi açlığı değil, ona şefkat açlığı diyorum ben Pascal. Bak aşkın olduğu yerde kötülük, kin, öfke barınabiliyor, olabiliyor bunlar. Ama şefkatin olduğu yerde böyle şeyler olmuyor bro.
O zaman bende şefkat var abi.
Var, var, ben şahidim. Sen müşfik bir adamsın. Vicdan da var sende. Çünkü sevgi kalp ister, aşk kalp ister ama şefkat kalp artı vicdan ister. Ve bu konuda çok açız biliyor musun? Misal anne. Anne sonsuz bir şefkat pınarı ya.
Gel gel canım. Gel gel bana gel.
Ne oluyor lan?
Sana şefkat gösteriyorum.
Yok ben istemiyorum abi senin şefkatini.
E aç izledin.
Ya şefkati senden mi isteyeceğim Allah Allah? Ben anamdan isterim, yarimden isterim. Ne yapayım lan senin şefkatini?
Ayıp sana ya. Nankörsün sen ya.
Namkör değil o bro. Nankör. Nankör.
Aslında nan ekmek demek, kör de ekmeğe körlük eden anlamda. Yani genel bir ifade olmuş yani.
Vay demek öyle.
Aragaz ansiklopedi gibi program, yemin ediyorum ya. Tak anında etimolojik bilgiyi dayıyoruz dinleyiciye, görüyorsun bro. Ya şu programı dinle. Kelime yarışmalarında en az yarı finalim var yeminle vatandaş ya.
Genel kültür programıyız abi.
Kültür değil yavrum o. Kültür. Pascal, Twitter adresimizi versene dinleyiciye.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Efendim bize yazın, soru sorun, bir şeyler yapın, bir el atın. Şu programı hep birlikte kalkındıralım. Pascal, haftanın ilk günü vatandaşa bir combo ver de rahatlasın can benim.
Verelim abi.
Tabii abi.
Askizgi, Askizgi, Askizgi.
Çok güzel. Selamın aleyküm diyoruz. Başlıyoruz. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Tabancasından ses gelsin. Benim biliyorsunuz Instagram adresim Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma'nın Instagram adresi de Pnuma21. Ona da efendim bakın, bana da bakın, güzel güzel sayfalarda, galerilerde, profillerde eğlenceli işler yapıyoruz. Hadi başlıyoruz.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Sen şimdi Avrupa Birliği vatandaşısın değil mi canım?
Evet abi.
Ne oldu bizim Avrupa Birliği'ne girmiş kardeşim ya? Bir sormuyor mu la Brüksel'e?
Abi arıyorum. Meşgule veriyor.
Arkadaşım şu milletin şu Schengen vizesine verdiği parayla yemin ediyorum şu millet Karayipler'deki bütün adaları alırdı ya.
Abi yavaş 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 ya oğlum.
Yahu ne yavaş yavaş 80 senedir giremedik ya. Hayır neyi anlamıyorum biliyor musun? Her sabah ağzına kadar dolu metrobüse dolmuşa girmeyi başaran millet nasıl oldu da giremedi abicim şu Avrupa Birliği'ne ya. Ha?
Abi bu abi var ya kadın gibidir.
Aa nasıl kadın gibi yani?
Tabi. Önce aklına sonra kalbine. Öyle gireceğim.
Aa biz neresine girmeye çalışıyoruz ki?
<laughs> Siz biraz yanlış yerden dinliyorsunuz.
Ha. Abicim bu Avrupa Birliği benim için çok önemli, çok değerli ve ülke standartlarını çok yükselten bir şey. Diyorum ki arayalım mı la dönem başkanını? Ha?
Ara ara abi ara.
Arayalım bir soralım abi.
Tanıyor musun?
Tabii abi.
Hadi ara ara ara.
Tabii abi.
Ara ara. Evet ara bakayım ya.
Arıyorum. Efendim Avrupa Birliği Parlamento Başkanı'nı çalıyor. Alo. Avrupa Birliği Parlamento Başkanı'yla mı görüşüyorum?
O mu?
Selamın aleyküm Hacı Avrupa Birliği Parlamentosu dönem başkanı. <laughs> Ha, adını başla. Ha, Martin Cruz. Ha, ben de Kadir Çöpdemir. Kadir Çöpçatan değil abi, Kadir Çöpdemir. Çöpkemir değil abi, Allah cezanı <laughs> vermesin lan. Daha adımı söyleyemiyorum benim ya. Sen nasıl Avrupa Birliği Parlamentosu'na başkan oluyorsun ya sen?
Kadir bu ev dangoz.
Ya ne bileyim abi. Alo Martin Cruz.
Ha, bu senin AB dönem başkanı olarak vazifen ne yavrum senin bu? Ha? He, evet. Hadi canım.
Ne yapıyormuş?
Ben konuşanları tahtaya yazıyorum, hocaya vereceğim Kadir'cim.
O ne demek ya?
Yani ilkokulda falan böyle sınıf başkanı öğretmen gelene kadar sınıfta yaramazlık yapanı konuşanı tahtaya yazar ya.
Ne?
Sonra öğretmen gelince ona verir, öğretmen ceza versin. Ha, Avrupa Parlamento Başkanı bu işe bakıyormuş Doğu.
Abi Avrupa Birliği var ya, bitmiş oğlum.
Vallahi benim de biraz umutlarım kırıldı ya. Biraz. Alo Martin Guruz.
Guruz değil be. Kuruz.
Ya Kuruz Guruz neyse. Abi şimdi bu Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik işi ne oldu babako ya? Niye almıyorsunuz da siz bizi abi?
He?
He? He, evet.
Onu sor, onu sor.
Evet. Evet. Ne eksi ya?
Ne diyor ya?
Evrakta eksik var Kadir'im diyor. Muharberattan diyor geldi diyor, işleme koyamadık ama diyor.
Ne eksikmiş?
Ha. Alo Martin. Yavrum bizim hangi evrak eksik ya? Ne savcılıktan sabıka kaydı mı?
İkamet mi?
Abi biz 80 milyonuz, toptan sabıka kaydı mı çıkaracağız sana? Ne bu işin kolayı yok mu ya?
Yok muymuş? Ne diyor oğlum? Ne istiyor?
Kadir'im diyor eskiden olsa diyor adam başı 1000 avroya sokardım sizi Avrupa Birliği'ne diyor.
O çok lan.
Alo baba. Bak şimdi. Bak burada Pascal Nouma var. Kendisi Avrupa Birliği vatandaşı.
He.
Bir kolaylık yapsın diyor sana. Basın indirim istiyor kendisi.
Evet.
Akşam pazarı diyor. Efendim? Evet.
Yap pek yap.
Ha, hadi canım. Pascal, Avrupa Birliği dönem başkanı diyor ki Pascal'ın kaydını diyor Avrupa Birliği'nden sileceğiz diyor.
Efendim.
Sağda solda Çorumluyum diye konuşup ötüp duruyormuş, vır vır ediyormuş diyor.
Çürüme laf yok.
Efendim evet efendim Avrupa Birliği dönem başkanı da konuşuyor. Ha öyle mi? Ha. Pascal çok devamsız olduğu için seni AB'den atacaklarmıştı la.
Hı.
Kaydını aldırırsın Türkiye'ye diyor.
Yatay kişi yapacağım.
Abi bak Pascal diyor ki yatay geçiş yapacağım diyor. Avrupa Birliği bitmiş diyor. Türkiye yükselen değer diyor Pascal.
Heh. Onlar gelsin. Türkiye gelsin bakayım.
He. Bak Pascal diyor ki alo başkan. Bak Pascal diyor ki biz AB'ye gireceğimize onlar gelsin bize yalvarsınlar Türkiye'ye girmek için. Bir de düşünsün Türkiye'yi diyor.
Heh. Evet. Sıkıysa girsin.
Evet. Ne Viyana mı? La 400 sene oldu hala unutamadınız Viyana işini arkadaşım ya. Ya olmuş bitmiş ya. Hala Viyana'dasınız be kardeşim ya. Ya Türkler girdiği yerden çıkmaz mı? Çıkmaz, ne olmuş? La bırak da klozete taharet musluğu koymayı akıl edememiş. Bize medeniyet dersi veriyor ya.
Kuruz. Çok güzel oğlum. Sulu sulu.
Allah'ım ya. Ya bir haftalık tatilde baby kolonyalı mendillere takılmadan basir oluyor Avrupa'ya tatile giden Türkler ya. Sen önce bunu çözün ya.
Evet. Ne diyor ne diyor?
Evet. Daha yapmamız gereken çok şey var abiler diyor. Bakacağız diyor.
Ama Kadir güzel konuştu.
Tabii ama.
Daret vallahi.
Abicim ben şimdi bak Avrupa'yı severim ben. Gerçekten çok güzel. Ama bir yere kadar yani.
Ha efendim başkan. Ha ne istiyorsun? Ha ne çalalım?
Monsieur.
Ha, das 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 vos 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 çalarsın. Allah cezanı vermesin abicim, yeter ya.
Allah Allah Allah. Bu ne be ya? Yeter evet.
Kapatıyorum ben Pascal'ı.
Aragaz.
Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Aragaz Haber.
Aragaz sabah haberleri başlıyor. Ünlü popcudan garip hareket.
Nişanlısından ayrıldıktan sonra nişanda giydiği elbiseyi internet üzerinden satışa çıkaran ünlü popçu Filiz Gül'den sonra 356 senelik evliliğini bitiren cemiyet hayatının tanınmış siması Süheyla Düzgören de kocasının hatırı için gerdek gecesinde giydiği jartiyeri satışa çıkardı. Ve neden olarak kaşındırıydı dedi.
Hakemlerden büyük isyan.
Trabzonsporlu Salih Dursun'un hakeme kırmızı kart göstermesinden sonra hakemler üzerinde yapılan çeşitlemeler bitmek bilmiyor. İstanbul Amatör Küme'de oynanan bir maçta aleyhlerine penaltı verilen bir futbolcu hakeme çıkışta sinemaya gidelim mi diyerek çıkma teklif etti. Hakemin futbolcuya tipim değilsin demesi üzerine sahaya giren taraftar hakemi zorla sinemaya götürdü.
Sanat camiası ayakta.
Nurgül Yeşilçay'ın resme başlamasından sonra sanat dünyasında çapraz sanat dallarına ilgi duyan ünlülerin sayısı arttı. Ünlü popçu Berk Bergen'in de heykele başladığı ve eserlerini bir açık artırmada bir dernek yararına satışa çıkardı. Ama Berk Bergen'in heykellerini görenlerin lan bu ne bir benzemiyor, bunu ben de yaparım diyerek açık artırmaya girmeden ayrıldıkları öğrenildi. Berk Bergen'in çıkışta gazetecilere ben ne yapacağım şimdi, bu kadar bibloyu ben ne yapayım, nereme sokayım demesi üzerine oradan geçen bir kağıt toplayıcı ne sok dedi ve bu gülüşmelere yol açtı.
Kahve mucizesi.
İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre günde 4 fincan kahve içmenin siroza yakalanma riskini azalttığı belirtilirken bu açıklama sonucu kahve satışlarında bir artış olmaması üzerine piyasa araştırması yaptıran bir şirket neden kahvenin o kadar faydası varken içtiğiniz kahve sayısında artış yok sorusuna Ankara'dan Babacan Kuşanır, aga kuşa iyi geliyorsa içeyim yoksa siroz miroz bunlar hap içiyorsun geçiyor ya diyerek cevap verdi.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Aragaz Haber.
İstanbul'da yol ve trafik durumunu öğrenmek üzere helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanıyoruz.
Alo Haydar, orada mısın?
Yıldızlı semaların boğazın mavi sularına sürreel portreler çizdiği, ay mehtabının koyu lacivert Marmara sularında kendini seyrettiği, sevenlerin Kadıköy tiyatronun önünde buluştuktan sonra nereye gidelim, ne yapalım diye kavga ede ede ortalıkta dolandığı, nargile kafelerdeki marsıkçı ve ateşçilerin ellerindeki köz tavalarda bir anda olsa ısındığımız, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır, ne olur ne olmaz diye indirimden bolca aldığımız kazakların elimizde patladığı, şehirlerin kraliçesi İstanbul'un göklerinden hepinize sevgiler ve saygılar Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma. Ben helikopterden trafikçi Haydar.
Haydar Bey şu an neredesiniz? Nerede uçuyorsunuz?
Şu an Cevizli Bağ üzerinde uçuyorum Kadir Çöpdemir. Avcılar Bakırköy Merter Cevizli Bağ Topkapı hattı yemiş durumda.
Neden? Ne oldu ki?
Yol kenarındaki şüpheli bir valiz yüzünden E5'te trafik durduruldu ve bomba imha ekipleri gelerek valizi uzaktan kumandalı fünye ile havaya uçurdu. Valizin bir Türkmen'e ait olduğu ve otobanda karşıdan karşıya geçmeye çalışırken valizini unuttuğu öğrenildi. Bavulu havaya uçan Türkmen, ölmüşem ben, bitmişem ben, hoyni harap olmuşam ben diyerekten otobanda yerlere yatıp yuvarlanmak istedi ama sıkışık trafik yüzünden ayakta duracak yer bile bulamadı. Bunun üzerine bekleyen araçları park eden Türkmeni zaten sıkışık trafik yüzünden sinirleri X-large olmuş sürücüler döve döve Eskimo'ya benzeterekten tipini kaydırdılar.
Haydar, Aksaray'da durum nedir?
Aksaray'ın eski tadı yok. Rus manitaları kaçırdılar. Yerine Suriyeliler geldi ama aynı tadı vermiyor. Aksaray şu anda İstanbul'dan bir bölge değil, daha çok Şam'ın, Bağdat'ın varoşlarını andırıyor. Aksaray'da nadiren Türkiye rastlanıyor. Oysa şair ne demiş? Lalelim Laleli'den geçer, Aksaray lale kokar lalelimden. Aksaray'dan geçilir, Lalelim'den geçilmez.
Haydar Bey Aksaray'ı bıraksak da yukarılara baksak, Beyazıt, Sultanahmet oralarda durum ne?
Sultanahmet'te şu an bir insanlık dramı yaşanıyor Çöpdemir.
Hayrola Haydar, ne oldu?
Laleli'den Sultanahmet'e İngiliz turist getiren bir kolpacı taksi 15 liralık yol için 400 dolar istedi. O an yaşlı İngiliz çiftten erkek olanının sol tarafına felç indi. Kadınsa hafıza kaybı geçirerekten kendini Fransız kontesi zannetmeye başladı. Kolpacı taksicinin bunun üzerine yoldan geçen başka turistleri çevirerek onlar da turist siz de turist ödeyin la arkadaşlarınızın borcunu diyerekten sardığı öğrenildi. Turistler şu an İstanbul'u akın akın terk ediyorlar. Lan oğlum lan ne oluyor lan?
Ne oldu Haydar?
Hani seyyarların turistlere satmak için havaya attıkları oyuncak ışıklı paraşüt var ya kardeşim. Ondan bir tanesi helikoptere isabet etti. Rambo filmlerinden sonraki en saçma helikopter düşüşünü yaşıyorum. Yere batan sarıcıya doğru düşüyorum.
Aman Haydar Bey Sarayburnu'ndan denize doğru düşün.
Evet, Kadıköy vapurunu geçtim. Kız Kulesi açıklarında düşüyorum. Bir saniye, evet düştüm. Selamlar, sevgiler.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Aragaz Haber.
Ekonomideki son gelişmeleri almak üzere ekonomist ve finans danışmanı Eşber Siftah hocamız stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz.
Hocam günaydın.
Aleyküm selam kardeş. Gadanızı alırım. Nasılsın kardeşim? İyi misin? İyi misiniz la?
Sağ olun hocam. Eşber hocam, ekonomideki son gelişmeleri alalım sizden.
Kardeş geçtiğimiz haftalarda Rusya petrol fiyatlarının daha fazla gerilememesi için kardeş Suudi Arabistan'a çağrıda bulundu ama cevap alamamıştı. Son dönemde risk iştahı düşük olan çok fazla gün oldu kardeşim. Bu da 10 yıl vadeli hazine kağıdının fiyatını yükseltirken verimin geçen Haziran'daki %2,5 düzeyinden 10 Şubat'ta %1,7'nin altına düşmesini açıklıyor. Bu arada kardeş hem riskli alanda hem de Standard Poor's 500 S&P 500 endeksinde neden büyük satışlar geldiğini açıklıyor kardeş. Anladınız mı kardeşim?
Hiçbir şey anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım hocam.
O zaman açıyorum kardeş.
Siz mi açıyorsunuz hocam?
Evet kardeş buyur. Heh, bak bakalım kardeşim. Bak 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 bak. Anladınız mı şimdi?
Aa, vallahi anladık.
Dur ben yakından bakayım. Aa, ben de anladım.
Ne anladınız?
Ekonomide bir büzüşme olmuş hocam.
Akordeon gibi olmuş.
Ekonomi çok fazla soğukta kalmış gibi duruyor hocam. Yani şekille anlatınca da hakikaten oluyor ha.
Soğuk havada kardeş ekonomi büzüşür normal. Bak şekille anlatınca ne güzel anladınız değil mi kardeşim ya? Görüyorsun bak her zaman diyeyim kardeş, iktisat şekilsiz iktisat olmaz. Makro mikro çizeceksin kardeş, olay budur.
Peki hocam, Amerikan ekonomisi için ne diyorsunuz?
Önümüzde ABD'de başlayacak bir resesyon gerçeği var kardeş. Deutsche Bank'tan bizim Dominik var. Gelsenkirchen şube müdürü. O diyor ki Eşber abi diyor, gelecek diye 6-12 ay içinde bir resesyon olasılığı %50'den fazla değil kardeş. O da diye Amerikan Bankası'nda Ruslan var. Kredilere bakıyor. Bir geçenlerde o aradı. Eşber dedi. Kardeşim dedi. Gofik dedi. Amerika dedi resesyona girdi bile. Aman diyeyim kardeş dedi. Ona göre pozisyon al dedi ya.
Hocam resesyon nedir?
Resesyonu sordun değil mi kardeş?
Evet hocam.
Aç o zaman Pascal.
Hemen hocam.
Kadir bak bakalım resesyon neymiş?
Oo hocam vallahi resesyon çok tehlikeli bir şey.
Ona göre pozisyon alın işte kardeşim ya.
Peki resesyon riskine karşı nasıl bir pozisyon alacağız Eşber hocam?
Na böyle.
Ama bu bildiğim domak.
Amerika'nın en sevdiği pozisyon bu kardeş, ne yapak? O Fed'in başındaki yeleni var ya kardeşim, bak o yelen var ya. Ben bu bizim Malatya'nın girişindeki kayısı bağlarını böyle 100 metre geçince orada otosanayi girişindeki elektrik direği var. O elektrik direğinin dibindeki köpek kulübesinin yanındaki yalak niyetine kullanan eski küvetin içinde
Bir faydası olur mu hocam?
Olmaz ama sinirimizi alırız ya. Burada bir sıcak çay, oralet falan, bir yeşil çay, bir şey yok mu kardeşim? Söyleyin bir Melisa çayı rezeneye kardeş ya. Ya kuru kuru muhabbet gitmiyor ya.
Latte ısmarlayalım mı hocam?
Emiyim oğlum ben. Ne öyle latte matte falan filan. Oğlum bir tas ezogelin çorbası bulun da ekmekle papara yapıp yiyek kardeşim ya.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Dinleyici soruyor.
Ne soruyor abi?
Diyor ki selam Kadir ve Pascal.
Hı-hı.
İki muhteşem duygu adamı olarak söyler misiniz?
<laughs> Biz mi?
Beni kastetti herhalde.
<laughs>
Ben neden aşkı bulamadım?
Her yer bakmış mı?
Şimdi bilmiyorum, o konuda bir tafsilat vermemiş. Ya şimdi aşk öyle bir şey ki Pascal. Yani aradığında da bulabileceğin bir şey değil abi. Değil mi? Yani arayan bulamıyor aslında ama arayanlar buluyor diyelim.
Anlamadım abi.
Ya şimdi bu aşk nasıl söyleyeyim, hepimiz yolda bir para bulmuşuzdur abi. 1 lira, 2 lira, 3 lira, 5 lira. Bu yolda para bulmak gibi ya.
Evet.
Yani aramazsın ki yolda giderken para düşürmüş mü kimse. Önüne çıkar yani.
Görürsün.
Gelir yani ha. Ama nedir? Tıpkı yoldaki paranın senden önce başkasına ait olması durumu gibi. Hani aşık olduğun kişi de hani belki başkasının aşkıydı ama o andan itibaren senindir falan.
Olabilir abi.
Oğlum, normal tabii, bir şey demiyor.
Normal.
Yani söylemek istediğim şu. Yani yolda bulduğun paranın senden önce kimlerin olduğunu sen araştırmışsın sen.
Yok abi.
He. Mesela aşık olduğun kişinin de mazisini fazla değişmeyeceksin, kurcalamayacaksın.
<laughs>
Yoksa tat tuz alamazsın abi. Yani o şu an seninle, sana ait güzel, bununla devam edeceksin, gideceksin abi.
Tamam abi. Bana uyar.
Sen en son ne zaman aşık oldun söyle.
Kızım doğduğunda. Ona aşık oldum.
Bravo, bravo. İşte gerçek bir kız babası. Evet, vallahi seni tebrik etmeme izin ver abi.
Evet. Buyur.
Peki niye herkes aşk arıyor ya Pascal ha?
Abi sevinmek istiyor.
Ha.
Tabii.
Tabii.
İnsan canı istiyor.
Evet.
Canı çekiyor.
Evet, insanlar çünkü şefkat arıyor ya, değil mi? Şefkati biraz aşkla da karıştırıyor insanlar. Bak ikisi ayrı şeyler.
Hadi be. Olur mu şey?
Tabii abi.
Niye?
Ya çünkü hayat artık çok sert ya. Hayat kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Modern dünya böyle yani.
Evet.
Bizler sevgi fakiri değiliz ama şefkat eksik biraz hayatımızda. O yüzden mesela seni seviyorum dediğinde çok az insanın gözü yaşarıyor.
Öyle mi?
Tabii abi, şöyle birinin saçına şefkatle bir dokunmuyor kimse yani. Hemen gözler doluyor, bir şey oluyor falan.
Kadir, çok deli adamsın.
Pasifik okyanusu gibiyimdir Pascal. Pasifik okyanusu gibi. Ama ben derinimi her zaman göstermem tabii.
Evet.
Oğlum Bilge. Söyle bakalım. Aşkım nasıl bulacak?
Estağfurullah, estağfurullah. Bizde bilgi yok Pascal. Bizde nakil var, nakil.
Ne naklı?
Yani duyduğumuzu anlatıyoruz. Yoksa ilim başka, nakil başka. Biz nakilciyiz efendim.
Aktar bakayım ya.
Şimdi ne sordun da sen? Marsık ha?
Aşk aşk.
Bak şimdi bu aşk bahsinde bana öyle geliyor ki yani bu teknolojik gelişme, insanların bu bilgisayara kilitlenmesi, sosyal medyaya kilitlenmesi falan şey gibi olacak sanki ya.
Hı? Ne gibi?
Aşkı Google'da arayacak oğlum yakında millet.
Oha. Niye?
Abi her şeyi orada arıyor yani. Kendi adını Google'a yazıp kendi kendine Google'da arayan var ya. Misal senin adını Google'a yazdım diyelim. Bilmem kaç bin tane sonuç çıktı, tamam mı?
Hı.
Kendi adımı yazdım, bilmem kaç bin tane. Şimdi ne demek bu?
Ne demek?
Ya insanlar senden çok bahsetmişler demek. Bunun bir anlamı var mı?
Yok.
Bence de yok. Ama neden biliyor musun? Çünkü başkalarının senin için ne dediğinin hiçbir önemi yok aslında. İyi deseler de yok, kötü deseler de yok. Sen kendin için ne diyorsun? Bana onu söyle, değil mi? Ya, sen kendin için ne diyorsun mesela?
Ben kendim için fena çocuk değil diyorum.
Neden? Neden kimse beni sevmiyor diye soranlar var ya.
Hı.
Ya önce onlara soracaksın. Sen kendini seviyor musun arkadaş? Buna bir cevap ver diyeceksin ya.
Abi ben kendini seviyorum.
Tabii ya her sabah kalktığında aynada kendini görüyorsun, beğeniyorsun. Hatta sen öpersin bile kendini yani, değil mi?
Ya, yalnızlıktan. Bakarım abi. Öpücük verem yok. Benim kendimi öperim.
Ha. İşte Pascal'ın sırrı da bu. Adam kendini o kadar seviyor ki, o kadar kendine hasta ki yani. Bu herkese yansıyor ya.
He? Sen kendini seviyor musun?
Yani tam da tanıyamadım daha kendimi bunca yıl yani. Kendimi tanıdığım gün daha çok karar vereceğim yani.
Ben tanıyorum. Seni tanıyorum.
Ne, kim be, anlatsana ben nasıl bir şeyim ya. Ha?
Sen var ya. Avdanın bütün harflarısın.
Vay vay alegorik zenci seni vay. Vay nereden buldun lan bu lafları, nereden?
<laughs> Şimdi gel.
Yeni mi geldi? Aman soğutmadan çıkardın, iyi oldu. Güzel, sıcak sıcak.
İyi. İdare et.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Yok artık doktor, daha neler?
Ne oldu be ya?
Amerika'nın Illinois eyaletinde Siyam ikizleri olarak yapışık bir halde dünyaya gelen Jack ve Mark isimli iki kardeş 25 yıl yapışık olarak yaşamışlar. Ameliyatla ayrılmak için para biriktirmişler.
Hı?
Gereken parayı biriktirince hastaneye gitmişler. Ayrılmak istediklerini söylemişler. 14 saat süren bir operasyonla birbirlerinden ayrılmışlar. Fakat yapışık ikizlerin babası ameliyat parasıyla Las Vegas'a kaçmış. Para ödenemeyince de ikizleri tekrar birbirine dikmiş doktor.
<laughs> Nasıl olacak o?
Adam tutuklanmış doktor.
Eli bak ya.
Oba, ay şimdi burada hangi herife bakalım? Bunun ayırma parası olan parayı alıp Las Vegas'ta kumarhanelerde yiyen baba olacak manyağı mı bakalım?
O manyak ya. O mu geç ya?
Ha, ayırdıktan sonra tekrar diken doktora mı bakalım? Çocukların travmasına mı bakalım? Ben nereye bakacağım?
Ya doktor ya. Ne güzel ameliyat ya. Reklam ya.
14 saat abi bir de. 14 saat ayırmakla uğraşmışsın, sonra bir de dikmekle uğraşıyorsun.
Tabii abi ya. İyi.
Sen boşver çocukları ayağından zincirle şeye bağla, değil mi?
Tövbe tövbe ya.
Ayağından zincirle karyolaya bağla, babanın parasını getirmesini bekle. Bak ne kadar insani çözüm.
<laughs> Ne diyorsun?
Hay Allah'ım ya. Peki şimdi çocuklar tekrar mı birleşmiş acaba?
Yok abi.
Abi onu tekrar ayır birleştir ayır yalama olmuştur la bu ikizler. Ha.
Kadir bir şey diyeceğim.
İki şeyler. Hı.
Bu çocuklar var ya.
Anladım ben, anladım.
Heh.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Nasıl yapıyor?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim.
Bir düşün ya.
Ha, o kadar yani, o kadar boş zamanım var ki ben bunu böyle bir... Sen düşün.
Gruba girer.
Hangi gruba girer bu? Ahlaksızlık grubuna girer.
<laughs>
Aragaz. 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 Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
Pascal.
Kadir.
Tweetlere bakalım.
Hadi bakalım abi.
Ver abi adresi.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz efendim. Anlatılmazsınız yaşamak lazım diyor falan filan.
Tabii. Bizi var ya bir yaşam pişman bir dişam yok.
Ya abi yaşamak lazım lafı geçti mi? Aklıma bir şey geliyor. Bir televizyon müdürü arkadaşım anlatmıştı.
Hı?
Şimdi buna oldukça dekolte bir hanım geliyor odasına, oturuyor.
E?
Diyor ki ben diyor ana haber bülteni sunucusu olmak istiyorum diyor.
Oh. Hı?
Arkadaşım da diyor ki hanımefendi diyor ana haber sunmak çok ciddi bir iştir diyor. Büyük tecrübe ister diyor. Sizin tecrübeniz var mı diyor. Bak gelen cevaba bak.
Ne olmuş?
Bak çok kadın tanımışsındır. Çok kadın yaşamışsındır. Ama benim gibisini yaşamamışsındır diyor.
<laughs> Sana yaşamış mı?
Yok yaşamamış ya. Evliliğine de eşine de sadık bir adamdı. Usulünce göndermiş. Şimdi çok arkadaş tanıdın, çok arkadaş yaşadın. Ama benim gibisini yaşadın Pascal.
Yaşamadım.
Tövbe estağfurullah ya. Neyse. Peki Emel Yılmaz, işe giderken sizi dinliyorum. Arabadan inmek istemiyorum. Yollar bana ben size hastarım diyor. Seviyorsan durma git konuş bence demiş. Emel'cim teşekkür ediyoruz. Biz de seni arabadan indirmemek için çabalıyoruz. Onu söyleyelim yani. Patron seni işten atarsa lütfen bizi ara. Eşi dostu haberdar eder. Sana bir şeyler bulmaya çalışırız kardeşim.
Kadir, bizim iş ne oldu?
Ha. Ha asistan işi değil mi? Haber yok abi ondan.
He?
Sıfır başvuru.
Ne acaba ya?
Abi standartları yüksek tuttuk Pascal. Yani ben sana dedim Türk kadından bunlar çıkmaz dedim.
Niye abi ya?
Abi biz asistan arıyoruz ya. 5.000 lira net maaş veriyoruz. Günde sadece 2 saat çalışacak. Ev alacağız. Mutfak masrafı bizden. Üzerine ruhsatlı araba yapacağız. Anladın mı? Benzin masrafı bizden. İşten ayrılırken evi arabayı geri istemiyoruz. Şartımız boy 1.80 göğüs 105. Bu ya ne kadar basit.
Kadir 100 olsun be ya.
Peki bak Pascal'ın kalenderliği tuttu. Göğüs en az 100 olsun diyor. Başka bir özellik aramadığımız gibi. Hiçbir art niyet, taciz, yan gözle bakma, çirkin ima. Yani bunları yapmayacağız, söz ver. 2 saat gelsin şurada otursun, çay getirsin falan. O da canı isterse ya. Öyle buralarda dolaşsın sonra çeksin gitsin. Nasıl?
Çok güzel iş ya. Ballı iş ya.
Ya arkadaşım kimse başvurmadı. Bakın bu özellikten taviz vermiyoruz. Boy, göğüs, teta, teta derler. Prensip sahibiyiz, ne yapalım efendim? Aynı şartlarda 5 başvuru oldu diyelim.
Evet.
5 başvuru. Hepsini aynı şartlarda o hepsini alacağız ya.
Hepsini alın ya.
Alacağız, alacağız, alacağız.
Tabii ya.
Peki.
Kadir.
metrofm@metrofm.com.tr başvurular. Ha.
Hacı gidelim ya.
Hı. Gidelim mi diyorsun?
Vallahi bak.
Oo saate bak, durdun kafayı. Fırla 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 fırla.
Hadi. Bye bye.
Efendim yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka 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 paka.
Bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.